İçin kuş lokumu yapacağım. Kahve yanında ya da çay yanında da ikramlık için. Mandalinalı ve narlı yapacağım. Önce mandalinadan başlayalım. Onun için mandalinamız var. Suyunu 3 su bardağı suyunu çıkartacağım. 3 yemek kaşığı nişastamız var. 1,5 su bardağı şekerimiz var. 1 yemek kaşığı tereyağı olsa daha güzel olur. Margarinimiz var. Ve altı üstü için de Hindistan cevizimiz var. Şimdi hemen mandalinalarımızı suyunu çıkartmamız için bu şekilde suyunu çıkartalım. 3 su bardağı mandalina suyuna ihtiyacımız var. Hem doğal, kendi ellerinize yapmış olursunuz. Hazır almamış olursunuz arkadaşlar. İçine ne koyduğunu biliyorsunuz. Yerken rahatlıkla yersiniz. Bunu bu şekilde 3 su bardağı suyunu çıkartalım arkadaşlar. Evet, mandalinanın sularını sıktım. 3 su bardağı elde ettim suyunu. Şimdi onu tenceremize alıyoruz. Süzekten geçiriyoruz. İçinin tortu geçmesin arkadaşlar. O yüzden süzekten geçiriyoruz. Bu şekilde. İyice tortu kalana kadar suyunu ayıralım. Evet, tortu bu şekilde kalıyor. Suyunu ayırdım. Şimdi 3 su bardağı nişastamız vardı. Buğday nişastası. Onu katıyorum. Karıştıralım yavaş yavaş. 1,5 su bardağı şekerimiz vardı. Onu katıyoruz. Ocağa alıp kaynayana kadar karıştıralım. Top top olmaması için ve dibinin tutmaması için ocakta sürekli karıştıralım kaynayana kadar. Evet, ocağa aldık. Şimdi kaynayana kadar karıştıralım.
Evet. Koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi kaynamaya da başladı. Margarinimiz vardı. Onu ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Margarin eridikten sonra ya da tereyağı koyarsanız daha güzel oluyor tabii ki. Koyup eridikten sonra 2-3 dakikada öyle kaynatıp kapatalım altını. Gördüğünüz gibi koyulu da çok güzel oldu. Rengi de o şekilde. Yağ eriyene kadar çırpalım, karıştıralım. Göz göz oldu. Bu şekilde olacak. 1-2 dakika tekrardan kaynatıp altını kapatıyoruz. Evet. Kapattım. Şimdi benim kare borcamım vardı. Islattım bunu. Bunun içerisine yaptığım harcı dökeceğim. Evet. Borcamımı ayarladım. Hemen bunu bu şekilde dökelim. Sıcak sıcak. Borcam, siz hangi tepsiyi isterseniz kendi tepsinize göre. Ben ince ve küp küp kare kare yapacağım kesimini. O yüzden kare borcam ya da dikdörtgen borcam da tepsi de olabilir arkadaşlar. Bu şekilde koyuyorum. Altını ıslattım tepsinin. Her yeri eşit olacak şekilde yayıyorum ve düzlüyorum. Bu şekilde düzledim. Üstünün her tarafı aynı şekilde olsun diye, kestiğim zaman kalınlığı da aynı olsun diye düzledim arkadaşlar. Üzerine Hindistan cevizini bolca serpiyoruz. Bu soğuduktan sonra üzerine streç filmle kapatıp buzdolabında bir gece bekletmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bu bir kenarda soğurken biz narlı lokumumuza geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar narlı lokumumuza geçelim hemen. Onun için de malzemelerimiz yine aynı ama sadece mandalina yerine nar koyacağız. Narımızı hemen bir blenderdan çekeceğiz. Suyunu çıkarmamız için yine 3 su bardağı nar suyunu çıkartalım. Önce bir parçasını bu şekilde bir blenderdan geçirelim. Narlarımı sıktım, suyunu çıkardım arkadaşlar. 3 su bardağı nar suyu elde edecektik. 3. bardağımı da koyuyorum. Yine aynı blenderdan geçirdikten sonra süzgeçten de geçirdim. Tortuyla suyunu ayırdım. Suyunu koydum tenceremize. 3 yemek kaşığı nişastamız vardı. Onu katıyorum. 1,5 su bardağı şekerim vardı. Onu katıyorum. Bu şekilde karıştırıp ocağa alacağız. Ocakta kaynayana kadar bunu da mandalina lokumu gibi karıştırarak kaynatacağız. Dibine tutmaması için. Bu şekilde karıştıra karıştıra kaynatalım arkadaşlar. Ocağa aldık. Kaynayana kadar bu şekilde karıştıralım. Gördüğünüz gibi koyulaştı ve kaynamaya başladı. Yine bir yemek kaşığı margarinimiz vardı. Onu katıp tekrardan eriyene kadar karıştıralım. Margarin eridikten sonra yine 2-3 dakika karıştırarak kaynatalım. Gıda boyası yok arkadaşlar. Tamamen doğal. Olduğu gibi rengi de, tadı da, lezzeti de olduğu gibi doğal. Hiçbir şey katmadım ayrıyeten. Gördüğünüz gibi rengi de kendi rengi. Göz göz oluyor gördüğünüz gibi. Yine aynı bir borcamımı ben ıslattım. Onun üzerine dökeceğim bu karışımı. Ocağı kapatıyoruz. Ve borcamı yine ıslattım. Bak arkadaşlar, suyu akıyor hala bu şekilde. Bunu hemen alıyorum. Karışımı döküyorum.
Evet, bunu da benim borcamım yuvarlaktı. Buna koydum. Yine aynı şekilde her yeri eşit olması için düzlüyorum. Ya çünkü bir akşam buzdolabında dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Onun için yarın ben bunu dinlendirip kesim yapılacak. Evinizde yaptığınız zaman. Şimdi hemen üzerine sıcak sıcak Hindistan cevizini dökelim. Her yerine kapatacak şekilde bolca serpelim. Üzeri bu şekilde birazcık soğuduktan sonra üzerine streç film kapatıp buzdolabında bir gün bekletelim. Evet, lokumlarımız bir gece dinlendi buzdolabında. Şimdi onu kare kare kesmek için önce bir kenarlarını bu şekilde bir keselim. Yapışmasın yani kenarları. Ondan sonra ters çevireceğiz. Arkadaşlar bunu bu şekilde tersine çevirdim. Büyük kare tepsiye yağlı kağıt üzerinde. Altta kalan tarafına tekrardan Hindistan cevizini serpiyoruz bolca. Ondan sonra kesimini yapacağız. Bu narlı olandı arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Ve küçük küçük küp şeklinde keseceğim. Bunu isterseniz arkadaşlar muhallebisini yaparken içerisine fındık, fıstık, badem, ceviz bunlardan ufalayıp içine atabilirsiniz küçük küçük. Daha lezzetli olur. Evet, şeyi yaptık. Narlı lokumumu kestim. Onun kesim aşamasını yaptım. Şimdi mandalinalı olanı ters çevirdim yine. Onun üzerine de yine aynı şekilde bolca Hindistan cevizini döküyorum. Bol dökelim arkadaşlar. Şimdi yine bunun kesim aşamasını yapalım. Yine aynı küp küp kesilecek şekilde kare kare keselim.
Evet, lokumlarımız hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da şık, çok da lezzetli. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.